Fuat müdürüm, aracı bulduk. Virankaya'dan çıkmak üzere. Çevresinde sakın polis olmasın. Fark ederse kendini patlatabilir.
Alo.
Heval, köy yolunu da tutmuşlar. Yakalanacağım.
Allah kahretsin. Ne yapacağız şimdi ha? Ne yapacağız?
Eylemi başka bir güne alalım.
Olmaz. O bomba bugün patlamazsa ben bittim. Hemen geri dönüyorsun. O aracı Virankaya'nın göbeğinde patlatacaksın.
Üstüne sür, önünü kes. Allah kahretsin. Takip et Derman, takip et. 55-10'dan bütün ekiplere, 55-10'dan bütün ekiplere. Bomba yüklü araç ilçeye doğru geliyor, anlaşıldı mı? Yaklaşmadan indirin. Daha hızlı Derman, daha hızlı. Yaklaş şuna Derman. İleride okul var, çocuklar olabilir. Oraya varmadan yakalayalım şu iti, hadi.
Afran Heval, peşimdeler. Destek yollayın.
Allah'ım beni mahcup etme.
Abi dikkatli. Vuruldum Afran Heval.
Konuşsana! Neredesin? Neredesin Kaval? Ne oluyor? Niye patlatmadın bombayı? Konuşsana!
Çünkü ben geldim. Ben Kaymakam Fatih. Artık eminim sen bir hainsin. Bundan sonra da ilk hedefim sensin. Afran.
Söyle Saver.
Plan bozuldu gözcü. Araç Virankaya'dan çıkamadan yakalandı. Eylemi ertelemekten başka çaremiz yok.
Salak herif. Bunun bedelini ödeyeceksin. Suriye'ye geç ve beni bekle.
Ne oldu? Ne diyor Sover?
Ben beceriksizim. Gel beni vur diyor.